Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ataşehir İstanbul'dan sesleniyoruz. Erciyes Metal firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Selami Şahin ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Selami Bey.
Merhabalar.
Ee, Selami Bey, tabii bu güzellikler arasında bulunmak gerçekten çok keyifli. Yıllara varan keyifli bir geçmişin bizlerle buluşmasını görüyoruz aslında.
Evet.
Sevgili babamızla başlayan koşturmaca sonrasında ikinci nesil olarak sizlere devroldu. Ben diliyorum ki üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun bu güzel mekan hep birlikte. bin dokuz yüz yetmişlere dayanan, yetmiş dörtlere dayanan keyifli bir geçmiş. Anlatalım mı? Sonrasında nasıl başladık?
Şimdi e, babamızdan devraldığımız bu bayrak yarışını e, severek, canı gönülden takip ettirmekteyiz. E, dediğim gibi yetmiş dört senesinde küçük bir atölyeyle Kadıköy bölgesinde başlayan e, babamın demircilik macerası, mesleğini severek yapması. E, dolayısıyla bizim de ruhumuza işlemiş bir durumda. E, kentsel dönüşümle alakalı olarak e, yapı sektöründe hem de e, ev dekorasyonunda demiri e, severek e, uyguluyoruz. Yaptığımız işlerin, evet, demire hayat veriyoruz, demiri aşkla dövüyoruz, öfkeyle değil.
Demire hayat veriyoruz diyorsunuz.
E, temel ilkemiz bu. E, özellikle e, İstanbul bölgesinde ve e, İstanbul civarı illerde bütün e, ev dekorasyonu ve inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz. E, işimizi severek yapıyoruz. Yaptığımız işlerin her zaman arkasındayız. E, dediğim gibi bizim için önemli olan müşteri kalitesi, e, yaptığımız işin kalitesi, insanları memnun etmek, e, her zaman kaliteyi sunmak.
Yıllardır bu böyle oldu diyorsunuz.
Yıllarca bu böyle oldu. Evet.
Böyle olmaya da devam ediyor.
Devam edecek inşallah. İnşallah.
Gerçekten koskoca geçen kırk bir yıl, kırk bir kere maşallah diyoruz. Yıl iki bin on altı, kırk ikinci yıldan da gün almaya başlamışız. Ay almaya başladık hep birlikte. Diliyorum ki nice kırk bir yıllar boyu bizlerle olun.
İnşallah.
Burada tabii FERFORJE deyince sizin de vurguladığınız gibi o kadar çok keyif geliyor ki aklımıza. Gerek dış binaların dış cepheleri anlamında bizlerle buluşmalar, onu aşarak iç dekorasyon anlamında buluşmalar ve sonrasında bahçeler, parklar gibi o kadar keyifli projelerle bizlerlesiniz ki aslında hizmette sınır tanımıyoruz demişsiniz. Demirin olduğu her yerde varız demişsiniz bir anlamda aslında, değil mi efendim?
Evet, doğrudur. Demirin e, var olduğu her yerde biz de varız. Yani bu e, Ev dekorasyonu dahil temelden çatıya yapı sektöründe de e, her yerde biz varız diyebilirim. Demirin olduğu her yerdeyiz.
İster bir tane, ister yüz taneye kadar yetecek kapasitemiz var. E, atölyemizde bütün bunlar sevgili çalışan uzman kadromuz tarafından sizin önderliğinizde bizlerle buluşturuluyor. Emeği geçen tüm kardeşlerimize de bu arada emeğine, yüreğine sağlık diyoruz. Çünkü bu iş gerçekten bir ekip işi. Burada en önemli şey tabii ki bu muhteşem güzelliklerin sizin de vurguladığınız gibi kalitesiyle bizlerle buluşturması.
Evet.
Ve tabii ki yine en önemli konu da zaman. E, doğru zamanda doğru işin konuklarla buluşarak mutlu gülümsemelerle bu işin sonucunda ayrılmak o iş yerinden. Bu biraz evvel vurguladığınız gibi ister bir tane küçük bir ev olabilir, ister büyük bir villa olabilir ve isterse de büyük bir arazinin bahçe demirleri olabilir. Peki e, burada kalite dedik ve biz de siz de biraz evvel dediniz ki bizde müşteri memnuniyeti en ön planda. Buradan şunu anlayabilir miyiz? Sadece yapana kadar değil, yaptıktan sonra da bir alo kadar yakınız tüm konuklara.
Şimdi uygulamalarımızı bitirdikten sonra zamanla e, tabii dış etkenlerden e, bir deformasyonlar olabiliyor. Art niyetli kişiler tarafından da genellikle hırsızlık vakalarında da bu tür e, konularla karşılaşıyoruz. E, tabii servis ağımız var bu konuyla ilgili. E, yaptığımız için dediğim gibi her zaman arkasındayız. Garanti kapsamında e, takibimiz var, servis ağımız var. E, olabilecek dış etkenlerden ya da olabilecek e, zarar veren art niyetli kişilerden de bu e, servis ağını oluşturmaktayız.
Süper. Burada ferforje deyince hemen aklımıza tabii ki bu demir parmaklıklar geliyor. Ama siz bunu da aşarak büyük bahçe kapıları, küçük süslemeler, küçük dekorasyonlar, şamdanlıklar gibi birçok küçük ürün yelpazesinde de gene bizlerle oluyorsunuz. Sizler bizlerden talep edin, bizler yaratırız diyorsunuz büyük bir aşkla. Çünkü burada yapılan işin önemli olan talebin belirlenmesi, sonra iş, işçilerimizle birlikte çalışmak ve sonra nihai tüketiciye de bunları alın teriyle teslim etmek, değil mi?
Doğrudur efendim. Ee, öncelikle dediğim gibi hani e, müşterilerimizin bizden bekledikleri, bizim onlara sunduklarımızla beraber e, güzel bir kombinasyon yaratıyoruz. Ee, insanların hayal ettikleri hem e, görsel anlamda hem de yani kendi fikirlerini sunaraktan burada ortak bir çalışma üretebiliyoruz. Bazı müşterilerimizin takıldığı noktalarda biz onlara kendi bilgilerimizi aktararak e, sonuca ulaşmayı e, başarıyoruz.
Süpersiniz. Burada demir dedik, hep anlattık işte ferforjeler dedik, süslemeler dedik, dekorasyon amaçlı dedik. Onu aşarak e, burada yaz bahçelerinde, kış bahçelerinde de var mıyız?
Yaz bahçesi, kış bahçesi olarak, çelik konstrüksiyon olarak e, dediğim gibi e, demire hayat vermek bizim işimiz.
Demiri her zaman söylüyorum, öfkeyle değil aşkla dövüyoruz biz. E, dolayısıyla onun için de bize itaat ediyor. Yani e, o sert madeni hayata döndürüyoruz, hayata geçiriyoruz. E, birçok sektörle, yani demirle alakalı her e, üründe, her işte varız.
Bir alo deyin yeter diyorsunuz.
Bir alo demeniz yeterli bizim için.
Ben düşünüyorum tabii geçen babayla başlayan ve sizlerle son yirmi beş yıldır burada buluşan bir süreç var. Ve hedeflerin de bu doğrultuda büyük olduğunu düşünüyorum. Hedefler neler diyelim ileriye yönelik?
Hedefler e, her zaman daha kaliteli ürünler sunmak, e, bütün kitlelere hitap etmek, e, yaratıcı olmak, e, daha da büyümek. İnşallah Allah'ın izniyle e, gerekli hedeflerimize, belirlediğimiz hedeflerimize ulaşacağız.
Süper. Ben de diliyorum ki değişmeyen kalitenizle, güveninizle, müşteri memnuniyetinizle ama hep bu gülen yüzle ilerleyen nice kırk birler yılı bizlerle olun. Sağlıcakla kalın efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ataşehir İstanbul'dan Erciyes Metal firmasına teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.